Şile Belediyesi tarafından yapımı tamamlanan birinci sınıf atık getirme merkezi resmi törenle açıldı.
Şile Atık Getirme Merkezi'ne kavuştu. Şile Belediyesi birinci Sınıf Atık Getirme Merkezi resmi törenle açıldı.
Hadi ya Allah, bismillah.
birinci Sınıf Atık Getirme Merkezi, Ahmetli Mahallesi Üsküdar Caddesi Reform Sokak üzerinde iki bin altı yüz otuz beş metrekare alan üzerinde projelendirildi. Geri kazanılabilen atıkların diğer atıklarla karıştırılmadan kaynağından ayrı toplanmasının sağlanması amacıyla tasarlanan proje altı ay gibi kısa bir sürede tamamlandı.
Özellikle ilçemiz için çok önemli olduğunu altını çizmek istiyorum. Çünkü en büyük sermayemiz doğamız. Atalarımızdan, dedelerimizden, bizden önceki nesillerden almış olduğumuz bu emaneti bizden sonraki işte biraz önce görmüş olduğunuz bu evlatlara da aktarabilmemiz için hepimize, bütün velilere sorumluluklar düşüyor.
Dev tesisin açılışı ise AK Partili Şile Belediyesi tarafından Dünya Çevre Günü'nde yapıldı.
Şile bugün bu açılışını yaptığımız tesisle e, hakikaten çok önemli bir sorumluluğu ve duruşu aynı zamanda da yerine getiriyor Şile Belediye'miz. Onu da takdir etmemiz lazım. Hani dünya ile ilgili şu iki söylemi çok kullanırız. Miras almakla emanet almak. Bir yönüyle belki dedemizden kalan miras gibi görülebilir ama asıl önemli olan çocuklarımızdan aldığımız emanettir yaklaşımıyla hareket edebilmek.